Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kişiye özel yazılabilen LED panoyu tanıtacağım arkadaşlar. Ben bu panoyu nereden aldım? Şok Market'ten 2 gün önce aldım arkadaşlar. Çok beğendim ve hoşuma gitti. Arkadaşlar öncelikle alan arkadaşlar şunlara dikkat etsin. Parçamız toplam 65 harf vardır kutunun içinde çıkan harf. Size yetecek mi yetmeyecek mi buna göre buradaki harflere bakaraktan sayın ve ona göre alın. Boyut çok küçük arkadaşlar, sizi üzebilir. Almadan önce ben size söyleyeyim yani bir el avucu kadar bir şey. Yani iki tane Xiaomi yan yana koyduğunuzda o kadar edebiliyor diyeyim size. Panomuz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harfleri bu şekilde yandan takabiliyorsunuz. Bu şekilde çıkartıp alt alta katabiliyorsunuz. Yan tarafında da ışık var arkadaşlar. Işık da çok başarılı bir ışık. Yani geceleri çok güzel görüntü veriyor yani size. Onu tavsiye edebilirim. Arkasına geldiğimizde arkadaşlar yüzeyde yapışkan vardır. İster yapıştırırsınız isterse şurada gördüğünüz gibi duvarda monte edilecek bir şekilde vida yerlerimiz vardır. Arkadaşlar burada da zaten pil yuvası var. 4 tane kumanda pil takıyoruz arkadaşlar buraya. Bilginiz olsun. Şimdi ön tarafa geldiğimizde arkadaşlar dediğim gibi özellikle sizin dikkat etmek için şunlara dikkatli bir şekilde harfleri ben çekiyorum yakından. Mesela toplam 4 tane A çıkmış, 4 tane E çıkmış ama 2 tane de D çıkmış. Bunlar size yetecek mi yetmeyecek mi? Bunlara karar verin. Özellikle Ç harfi, Ü harfi gibi harfler yok. Bunlardan haberiniz olsun. Altta da rakamlar var. Birer tane çıkıyor. İşinizi görün mü? Bunu bilemem tabi. O size kalmış bir şey. Bu şekilde bakın arkadaşlar. Tek tek çekiyorum şu an çıkan harfleri. Bu tabi şuradaki Mucit Usta abone ol sayısını da ekleyeceksiniz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın. İyi günler.